Herkese merhaba. Bugün buzdolaplarımızda, kilerlerimizde duran ve çoğunlukla masum zannettiğimiz gizli düşmanları, yani paketlenmiş içecekleri ve sosları konuşacağız. %100 meyve suyu ne kadar masum? Salatamızı sağlıklı yapan o light soslar gerçekten dostumuz mu? Bu kritik soruları aydınlatmak için tecrübeli diyetisyen Saniye Anne bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Aslı. Gerçekten de en büyük beslenme hataları genellikle en masum görünen paketlerin içinde gizlidir.
O zaman en yaygın olanıyla başlayalım Saniye Anne. Çocuklarımıza iyilik yaptığımızı düşünerek verdiğimiz, üzerinde %100 yazan meyve suları. Buradaki en büyük yanılgı nedir?
En büyük yanılgı bir bardak meyve suyunun bir adet meyve yemekle aynı şey olduğunu sanmaktır. Asla aynı değildir. Bir portakalı yediğinizde onun lifiyle birlikte alırsınız. Bu lif, şekerin kana karışmasını yavaşlatan bir fren pedalıdır. Ama bir bardak meyve suyu içmek için 3-4 portakal sıkıldığında o fren pedalını yani lifi çöpe atmış olursunuz. Geriye sadece hızla kana karışan ve kan şekerini aniden zıplatan bir şeker bombası kalır. Çocuğuna meyve suyu yerine kola vermeyen ama aslında farkında olmadan benzer bir etki yaratan çok aile gördüm.
Çocuğuna meyve suyu yerine kola vermeyen ama aslında farkında olmadan benzer bir etki yaratan çok aile gördüm. Bu inanılmaz bir bakış açısı. Fren pedalını çöpe atmak. Peki ya salatalar? Sağlıklı bir öğün hazırlıyoruz ama üzerine bolca hazır salata sosu döküyoruz. Özellikle light veya yağsız olanlar iyi bir seçim değil mi?
Bu, endüstrinin en zekice tuzaklarından biridir. Bir üründen yağı çıkardığınızda lezzet de onunla birlikte gider. O lezzeti geri getirmek için ne eklerler biliyor musunuz? Şeker, mısır şurubu, tuz ve bir sürü kimyasal kıvam arttırıcı. Paketin önündeki light yazısını okursunuz ama arkasındaki içindekiler listesine baktığınızda aslında bir şeker ve sodyum deposu satın aldığınızı görürsünüz. Yağdan kaçarken çok daha tehlikeli bir şeye yakalanırsınız.
Peki çözüm ne? Bu ürünleri hayatımızdan tamamen mi çıkarmalıyız? Evde yapabileceğimiz basit ve sağlıklı alternatifler var mı?
Elbette var ve inanın hazırından çok daha lezzetliler. En basit salata sosu için ihtiyacınız olan 3 şey var. Kaliteli bir zeytinyağı, taze sıkılmış limon suyu ve bir tutam tuz. Bunu hardal, sarımsak veya sevdiğiniz baharatlarla zenginleştirebilirsiniz. Ketçap yerine yazdan hazırlanan domates pürelerini kullanın. Meyve suyu yerine suyun içine taze nane yaprakları, çilek dilimleri atarak kendi aromalı suyunuzu yapın. Çözüm paketi değil, gerçeği seçmektir. Bu harika. Yani ana kuralımız paketin önündeki iddialı yazılara değil, arkasındaki içindekiler listesine bakmak.
En iyi sosun ve içeceğin ise evde kendi kontrolümüzde yapılan olduğunu anladık. Bu değerli uyarılar için çok teşekkür ederiz Saniye Anne. Rica ederim. Unutmayın, mutfağınızın kontrolünü elinize aldığınızda sağlığınızın da kontrolünü elinize alırsınız. Bu değerli uyarılar için çok teşekkür ederiz Saniye Anne. Rica ederim. Unutmayın, mutfağınızın kontrolünü elinize aldığınızda sağlığınızın da kontrolünü elinize alırsınız. Eğer bu video buzdolabınızdaki ürünlere farklı bir gözle bakmanızı sağladıysa, beğenerek ve paylaşarak daha fazla insanın bu konuda bilinçlenmesine yardımcı olabilirsiniz. Sizin favori ev yapımı sos tarifiniz nedir? Yorumlarda bizimle paylaşın. Sağlıklı ve bilinçli bir yaşam için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.